on milyon ayrı bir para verdin sen. Sen bana demeden verdin.
Çekiyor şimdi, çekiyor, dur.
Öyle mi? Yanlış mı?
on milyon tekrar sen bir
Çek bakayım.
Çekiyor, dur.
para verdin.
Çek ha. Bir şey anlatayım, çek.
Gittim oraya, yok orada ya.
Dur, şey anlatıyor anne, dur.
Biliyor musun? Verdim ama bir on milyon daha verdin.
Anlat.
Bana vermedin o zaman versene bana.
Adın neydi senin?
Tolga.
Adım Turga.
Tuyga. Başından geleceğini sana anlatayım.
Turga'ya da nasıl o şapka yakıştı aynı baba Turga'nın anam.
Ufak bir meseleyle anlatayım.
İkiniz var ya bir
Dur, sus bir ya.
Lafı sikme be.
dur hele bir.
He.
<laughs> Ulan oğlum aynısı çıkar lan.
Niye yakışmıyor?
Çıksın bir sürü
altmış birde anam öldü.
Ya kırk yıl olmuş, kırk beş yıl olmuş daha anayın.
altmış, altmış birde anam öldü.
Dur. He.
Ana diye yanıp kavruluyor, yanıp. Komşular geliyor diyor ki Hüseyin'im etme. Anayana eziyet ettin, Allah sonunu hayır getirsin, etme diyor. altmış ikide Mehmet ağam öldü, kamyonun altında kaldı.
Onu da biliyorum.
O çok ızdırap çekti ondan.
Anlat anlat sen dayı.
Kaldı, koca Kirazlı köyü arabanın altından çıkaramadı. Vay kardeşim dedik. Savcı geldi, hakim geldi. Mehmet ağamı yaracaklar, yardırmadık. Yardırmadık, Mehmet ağamı gömdük. Şimdi çırpınıyor. Gök Abdullah geliyor, Çavuş Abdullah geliyor, Pancaroğlu Halime geliyor. Etme Hüseyin. Kurban olayım, beterin beteri var. Yapma böyle diyor. Yok beterin beterini sikeyim, daha bundan beter ne var diyor. Anam öldü, Mehmet ağam da kamyonun altında kaldı. Daha beter ne var diyor. altmış altıda Mustafa dayım vurdular.
Hmm. İnşallah.
Ola!
Aşağının alacak
Pişman.
Hep çocuğum sen de.
Felekten bir taş düştü başımıza. Taş büyük. Şimdi silahımızı aldık, yola çıktık. Şurayı ara, burayı ara, şöyle et, böyle et. Bulamadık. Komşular yine geliyor.
Baba.
Etme Hüseyin.
Tövbe.
Dur ya.
Kadan alayım, kurbanın olayım, beterin beter. Bundan beter ne var? Anam öldü, babam, kardeşim de öldü. Dayım da bıçaklandı. Bundan beter ne var? altmış yedide beni vurdular. Minek dayım Abdullah'ı vurdular. Minek Halil'i vurdular.
Kara Mehmet Kara Macar'ı vurdu. Ağaları Kadir'i vurdu. Efendim Bozkır Ali'yi vurdu. Efendim Hoca'yı vurdu. Kara Mehmet kaçtı. Meydana dineldik biz yaralıyız. Kan akıyor. Şimdi komşular yine geldi.
Anlat anlat.
Komşular yine geldi altmış yedide itme. Şimdi beni tıktılar. Abdullah'ı tıktılar. Mustafa'mı tıktılar. Zeynep'lerin Halil'i tıktılar. Hastanede Kara Macar yatır, ben yatırım. Efendime söyleyeyim Halil yatır. Hepimiz yatırıp kurşun yarası. on altı kurşun, on beş kurşun çıktı kocadan. Ölmedi. Mustafa'm kıvranıyor. Koca ölecek diye kan verdiriyor ona. Yine komşular geliyor. Etme Hüseyin'im. Hastaneden çıktık. Çerkezyat'ın oğlu geldi Mustafa Kurmal. Bizi barıştırdı. Cezaevine tıktılar bizi. Hepimizi.
Yahyalı cezaevi.
Yahyalı cezaevine. Savcı geldi. Bak akrabaymışsınız. Bir arada yemek yiniz mi? Sizin mahkemenizi kaldırayım, Hakkari'ye kaldırayım diye. Ben yerim dedim. Dayımın çocukları yemek dedi. Ben yerim dedim. Bir arada oturduk. Beş buçuk ay yemek yedik.
Kurşunladığı kişiler de.
Beş buçuk ay Kara Macar, Koca, Abdullah, Halil, Mustafa beş buçuk ay yemek yedik. Zeynep'lerin Halil çıktı, ben çıktık. Kayseri cezaevine düştük. Komşular gelir, Hafız Bekir hocam dedi ki cezaevinde Allah işi gücü rast gelsin. Bir tövbe edin dedi. Mustan hocamın oğlu. Bu belayı üstünüzden atın Hüseyin dedi. Elinizi ayağınızı öpeyim dedi. Allah'a dönün biraz dedi. Allah var mıymış dedi. İpek hocam geldi. Allah var mıymış? Bu başımızdan geçen olay ufak bir olay değil. Siz biraz
Var var devam.
kendinize gelin dedi. Cezaevinde yirmi sekiz ay yattık. Berat'la çıktık ama bu demeye on sene geçti, on sene. Ekmeğe pepe dedik, ekmeğe.
Ekmek bulamadılar.
Öyle dile kolay bunlar, dile.
Bunlar hapisteyken bütün çoluğunu.